Şu anda size anlatmak istiyoruz fakat anlatamıyoruz. Ancak Yunan jetlerinin kalkıp da Türkiye'ye rahatlıkla gelip Ankara'yı bile vurabilir diyen Karakuş'a ve Gerçekler T V ailesine üstü kapalı şu sırrı verelim. Bir daha söylüyoruz, anlatmak istiyoruz fakat anlatamıyoruz. Ve bizim gördüklerimizin onda birini bu kişi görmedi. Evet, üç yüz Yunan jeti değil, biz çıtayı daha da yükseltelim. bin tane Yunan jeti aynı anda, beş yüz uzun menzilli füze aynı anda, Türkiye'nin üzerine geldiği anda, hava sahasına girmeden füzelerin yönünü farklı bir yöne çevirebilen ve bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarına konuşlandırılmış bir teknoloji. Bitmedi. Bin savaş uçağı aynı anda Türk hava sahasına girmeden başta telsiz, navigasyon, G P S, konumlama, I N S dahi bütün veri akışını tamamen körleyen bugüne kadar hiç anlatmadığımız bir teknoloji. Koral değil, üstüne basarak söylüyoruz. Umarız Türk savunma sanayinin nerelere geldiğini bütün milletimiz daha net anlamıştır. Daha anlatmaya yetkimizin olmadığı bir sürü proje var ve zamanı geldiğinde hepsini anlatacağız. Bunların birçoğu şu anda aktif durumda. Şimdi diğer konuşmasını dinleyelim.
Sadece Girit'in doğusundaki bölgeyi biz e, efendim kıta sahanlığımız içerisindedir. Bu Sevil, Sevil haritasını burada saymıyoruz dedik. Ama Ege'deyi söylemedik. Ege, Ege konusunda Sevil haritası geçerli. Onu da söyleyeyim.
Burada da şunu diyor. Yani siz Birleşmiş Milletler'e kabul de ettirseniz mavi vatanınızı, Ege kısmında yine Sevil haritası geçerlidir. Mavi vatan orada yoktur. Öncelikle Sevil haritasının hiçbir devlet tarafından kabul edilmediğini ve Yunanistan'ın arkasına bakarak bu haritayı yırtıp attığını belirtelim. Hiçbir resmiyeti olmayan bir haritadır. Ama Mavi Vatan haritasının resmiyeti var. Çünkü Birleşmiş Milletler tescil etti. Ege kıyısına gelince Karakuş bu haritayı kendi kafasına göre Ege sahilinde olmadığını belirtiyor. Yani şu anda ekranda gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanına da yalancı diyor. Bir tek benim söylediğim doğru. Millete doğruları anlatmak lazım diyor. Burada Cumhurbaşkanının arkasında Mavi Vatan haritası var. Ve Ege Denizi Mavi Vatan'ın resmi olarak içinde yer alıyor. Dünyaya naklen yayınlanmıştı bu fotoğraf. Ama Sayın Karakuş'a göre Mavi Vatan Ege'de geçerli değil. Ege'de direkt Yunanistan'ın tezleri geçerlidir. Eğer Cumhurbaşkanının arkasındaki haritada en ufak bir hata olsaydı bütün dünya ayağa kalkar. Sen ne yapıyorsun ey Türkiye? Ege'de Mavi Vatan diye bir şey yoktur diyerek bütün dünya basını bizi rezil etmeye kalkardı.